Team Global kısa tanıtımına hoş geldiniz. Evet, artık DubLi Worldwide Business yani DubLi Network Türkiye piyasasına açılıyor. Biz de Team Global olarak öncelikle Türkiye genelinde lider kadro oluşturacağız ve peşinde binlerce, hatta on binlerce kişi DubLi ile beraber kazanç ve kariyer ve maddi hürriyet keyfini yaşayacak. Bugün size burada tanıtacağımız kısa örnekte Unique Bid yakında tanıyacaksınız. Yani Unique Bid eş değeri olmayan teklif. Burada birazdan gerçekten şaşıracağınız birçok örnekler göreceksiniz. Kesinlikle burada sunulan ürünleri bu fiyata DubLi dışında hiçbir yerde satın alamazsınız. Unique Bid çalışması şöyledir. Unique Bid yani eşdeğer olmayan teklifte birçok ürünler ihaleye sunulur. Bu ihalede bir tane DubLi kredisi alırsınız ve aklınıza geçen herhangi bir fiyatı istediğiniz kadar küçük olabilir, herhangi bir fiyatı teklif olarak verebilirsiniz. Dünya piyasasında en düşük ve tek olan teklif ihale sonunda kazanmış demektir ve buradaki vermiş olduğunuz teklif en düşük ve tek olarak kabul edilirse ihale sonundaki ürün kesinlikle sizindir. Zaten yakın gelecekte burada isterseniz söz konusu ürün alabilirsiniz, isterseniz de nakit olarak yani parası olarak bedelini alabilirsiniz. Parasını tercih ederseniz kesinlikle birkaç saat sonra parası hesabınıza demektir. Size birkaç tane örnekler. on dört bin euroya aşkın bir fiyat, sıfırdan bir araba. dört yüz elli iki euro yani yaklaşık bin Türk lirasına satılmıştır. Sadece işte DubLi özellikleriyle. İşte bakın son model bir Golf. Golf altı değeri on sekiz bin euro ama Dubli'de bin iki yüz doksan yedi euroya satıldı. on dört bin yedi yüz euro değerinde külçe altın iki bin dört yüz euroya ve yüzde seksen dört tasarrufla Dubli'de satıldı. Ve bakın bir marka saat Cartier. Gerçek değeri üç bin yüz euro. Dubli'de iki yüz on beş euroya ve yüzde doksan dört tasarrufla satıldı. iki bin yüz kırk dört euro değerinde Disneyland tatili, iki kişilik bir tatil iki yüz yirmi bir euroya ve yüzde doksan tasarrufla satılmıştır. Hatta bir bilgisayar seti. Aynı zamanda hem dizüstü hem de masaüstü son model Apple paket set iki bin iki yüz seksen altı euro değerinde ve Dubli'de iki yüz on altı euroya yüzde doksan bir tasarrufla satıldı.
bin iki yüz yetmiş dokuz euro değerinde olan bir dijital kamerayı bir euro kırk kuruşa satın aldınız mı? Veya yüzde doksan dokuz indirimle satın alabildiniz mi? Zaten olamaz ki. Bu sadece Dubli'nin sunmuş olduğu imkanlarla mümkündür. bir euro yirmi kuruş yani iki buçuk Türk lirası karşılığına son model bir tane Sony dijital kamera yüzde doksan dokuz tasarrufla Dubli'de satılan örneklerden başka bir tanesi. iki bin seksen euro değerinde bir Roma tatili. iki kişilik bir tatil. yetmiş euro yirmi kuruşa veya yüzde doksan yedi bir indirimle satılmıştır. İşte bizim Türk kahve seti. Versace markalı kahve seti gerçek değeri, gerçek fiyatı yedi yüz altmış euro ve DubLi avantajıyla, DubLi özelliğiyle kırk euro yirmi kuruşa başka anlamla yüzde doksan beş indirimle satılmıştır. Marka gözlük, güneş gözlüğü. iki yüz yetmiş euro piyasa değeri. Ve Dubli'de satılan fiyatı yirmi kuruşa. Çünkü demek ki burada arkadaşımız en düşük ve tek olan teklif olarak yirmi kuruşluk teklif vermiş. yüzde doksan dokuz indirimle bu harika gözlüğe sahip olmuş. İddia ediyorum piyasada korsanı bırakın, kendi dükkanınız olsa bile bu kadar düşük fiyata böyle bir gözlüğü almanız mümkün değil. Ama Dubli'de çok doğal bir şey. Tekrar yine bir marka el çantası bayanlar için. altı yüz doksan beş euro değeri olan çanta Dubli'de kırk kuruşa, yani kırk euro kuruşu yaklaşık bir Türk lirasına satılmıştır. yüzde doksan dokuz indirimle ve tasarrufla. Nokia cep telefonu üç yüz on sekiz euro değerinde olan bir cep telefonu dört euro yirmi kuruşa DubLi özelliğiyle yüzde doksan dokuz indirimle satılmıştır. Ve altı euro seksen kuruşa bir tane Apple iPhone dört satın aldınız mı? İşte Dubli'de bu mümkün. yüzde doksan dokuz indirimle. Sevgililer için özel bir paket. Bunun içinde birçok kaliteli hediyeler var. Toplam değeri bin euro ve burada doksan euro yirmi kuruşa satılmıştır. İşte Nintendo üç D S. Piyasa değeri iki yüz yirmi euro. Dubli'de sadece on euro altmış kuruşa satılmıştır. yüzde doksan altı tasarruf. Dubli'de birçok üstün ürünleri alabileceğiniz gibi zaman zaman asla satın alamayacağınız bir takım hizmetler veya özel ürünleri satın almak mümkün. Bakın bu karşıda gördüğünüz, biliyorsunuz dünyaca tanınan boksör Muhammed Ali'nin kendi kullanmış olduğu, gerçekten normal şartlarda satılmayan özel bir boks eldiveni. Bunun piyasa değerine bin dokuz yüz seksen beş euro olarak karar verilmiş. Dubli'de seksen altı euro seksen kuruşa satılmış. Bu örneklerden birisi. İşte bir tanesi daha. İstediğiniz kadar paranız olsa bile böyle satın alamayacağınız, hatta katılamayacağınız imkanları DubLi sağlıyor.
Geçtiğimiz aylarda İngiltere'deki prensin düğününe biliyorsunuz dünyaca birçok iş adamları, zengin insanlar katılmak istemişlerdi fakat katılamamışlar çünkü sınırlı bir davetiye çıkarılmıştı. İşte burada davetiyelerin iki tanesi de Dubli'de sekiz bin euro değeri olan katılım bileti iki yüz üç euro kırk kuruşa satıldı. Birçok hizmetler ve yarışlar gibi birçok şeylerden Dubli'de satın alabilirsiniz. Bunları normal şartlarda asla satın alamazsınız. Tabii ki böylesi durumlarda uçak bileti, yeme içme, otel vesaire her şey dahildir. Evet, işte bu dünya piyasasında birçok devrimsel ilklerden sadece birisidir. Çünkü DubLi sadece eşdeğer olmayan teklifler sunmuyor. Birçok imkanlar sunuyor. Bunlardan kısa kısa tanıtacağız. Şimdi burada tanımış olduğunuz sadece eşdeğeri olmayan imkanlarda birkaç örnekti. Biz burada masal anlatmıyoruz. Burada görmüş olduğunuz örnekler ve binlerce fazlaları DubLi internet sitemizde daima kayıtlıdır. Bunlar daima geri dönüş olarak izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Çünkü başarı kanıtların en güzelidir. Dünya piyasasında milyonlarca müşterilerimizin kaç tane sizin olsun? Biz isteriz ki buradaki oluşumu, buradaki gelişmeyi sizlerle beraber paylaşalım. Siz istemezseniz biz bu kadroyu öyle de böyle de kuracağız. Satış yok. Aylık ciro şartı yok. Kazan, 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 kazan. Network tarihinde görülmemiş birçok promosyonlar ve üstün özellikler. Kazanç, kariyer ve maddi hürriyet. Bugün dünkü yaptığını yapıyorsan yarın da bugünkü gibi yaşayacaksın. İnsanlar birçok değişim isterler. Ancak değişim isteyen kişi ilk olarak kendi düşüncesini değiştirmek zorunda. Bakın internet birçok avantajlar getirdi, birçok imkanlar getirdi. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. DubLi gibi gerçekten köklü bir kuruluş, çok güçlü bir kuruluş dünya piyasasına şimdi açılıyor. Siz de burada gerek Türkiye'de gerek bütün dünyada ilklerden birisi olabilirsiniz. Birkaç ay veya birkaç yıl sonra gerçekten de tam anlamıyla pasif gelir ve maddi hürriyet keyfini yaşayabilirsiniz. Başarının adı yoktur, cinsiyeti yoktur. Başarının kendisi vardır. İlla ki bir bayan da olabilir, bay da olabilir. Sadece başarının kendisi vardır. Biz burada Team Global olarak gerçekten büyük bir kadro ve öncelikle lider kadroyu kuracağız. Buyurun, geç kalmayın. İşte Team Global ve DubLi lider kadro arasında ilk olarak yerinizi alın. Dünya piyasasında saygın network kuruluşlardan birisine ilk anlarda, ilk günlerde hemen dahil olabilirsiniz. İsterseniz hemen bu filmin altındaki linki tıklayın, kaydınızı yapabilirsiniz.